Ay Müsamettin Bey, nasılsınız efendim?
Merhaba, iyiyim, teşekkür ederim.
Sağ ol, teşekkür ederim. Ne yapıyorsunuz?
Tren bekliyorum.
Nereye gideceksiniz efendim?
Ha, uzayı.
Ay ben de tren bekliyorum.
Sen de mi uzaya gideceksin?
Evet efendim.
Ha, iyi bari.
Ya iyisiniz değil mi inşallah? Sıhhatiniz, her şeyiniz yerinde.
Teşekkür ederim. Allah Allah, evet.
Ya Müsamettin Bey biliyor musunuz? Ee, biz aynı mahallede oturuyoruz.
Buyur. Hadi ya.
Evet, evet. Ama farkında değilsiniz yani biz binalarımız da karşılıklı.
Yapma.
Evet, evet böyle arada göz göze geliyoruz ama siz bizi görmüyorsunuz.
Ben.
Evet, evet ben sizi oradan çok tanıyorum. Hatta biliyor musunuz sizin için çok yakışıklı diyorlar.
Ay.
Hem de diyorlar ki yani böyle James Bond'a benziyor. Ben sizi o kadar merak ettim, o kadar merak ettim ki yani fırsat demek buradaymış karşılaşmak.
Evet evet.
Burada karşılaştık. Ya sizin için biliyor musunuz ne diyorlar Müsamettin Bey?
Ah. Ne diyorlar?
O kadar yakışıklı bir insan ki diyorlar. Ya ben sizi adeta çok merak ettim efendim. Yani anlatamam yani merakımı size ben nasıl izah edeyim bilmiyorum. O kadar merak ediyorum ki sizi.
E işte biraz.
Ama Müsamettin Bey yani bir de böyle sizi maskesiz görmek istiyorum. Ne olursunuz şu maskenizi azıcık aşağı indirip de böyle sizi görsem daha iyi değil mi?
Emin misin?
E tabi Müsamettin Bey ne olursun.
Gerçekten mi?
Gerçekten Müsamettin Bey yalvarıyorum size. Hadi at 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 at.
Açıyorum. Açıyorum.
Kapa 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 kapa.
Beni James Bond mu zannettin lan?